Herkese merhaba. Ben ekonomist Gizem Büyükduran. Bugün Borsacıdan T V'de sizler için rüçhan hakkı nedir? Biraz ondan söz ediyor olacağım. Bildiğiniz üzere şirketler finansal sıkışıklıklarını gidermek ya da mevcut sermayelerini güçlendirmek için, bir başka deyişle faaliyet alanlarını genişletmek ya da yeni yatırımlar yapmak için bedelli sermaye artırımına giderler. Bedelli sermaye artırımının kelime anlamına aslında baktığımız zaman en temel ifadesiyle şirketin kasasına bir nakit girişinin sağlanması. Şirketin kasasına nakit girişi sağlandığında sadece nakit girişi değil, elbette ki şirketin elinde bulundurduğu e, paylarında sayısı artıyor olacak. Ve yeni hisse senetlerinden, oluşan yeni hisse senetlerinden ilk e, kullanma hakkı ya da elde bulundurma hakkı olarak eski hisse senetlerine ver, eski hisse senetleri sahiplerine veriliyor. Şimdi bir örnekle biraz daha e, netliğe kavuşturmuş olacağız. Diyelim ki şirketin e, itibari değeri on T L olan hisse senetlerinden beş bin adet elinde bulunduruyor. Baktığımız zaman beş bin çarpı ondan elli bin T L sermayesinden söz ediyoruz. Bu beş bin pay. Ve diyelim ki sizin de bu beş bin pay içerisinde e, bin adet hisse senediniz var. Elinizde bin tane payınız var. O zaman aslında şirketin e, yüzde yirmi ortağı olarak değerlendirmek mümkün. Siz şirketin yüzde yirmi ortağısınız ve bu şirket diyelim faaliyet alanlarını e, arttırmak istiyor, yeni faaliyet alanları oluşturmak istiyor ve bedelli sermaye arttırımına gitmeye karar verdi. Bedelli sermaye arttırımına gittiği zaman e, şu şekilde ifade edelim. İşte şirketin beş bin adet payı vardı. Artık on bin adet payı olacak ve yine itibari değeri on T L olarak hisse senetlerinden devam edecek diyelim. Şirketin yeni sermayesi yüz bin T L olacak. Ee, yeni paylar var. beş bin yeni pay var. Şimdi elinizde iki seçenek var. Rüçhan hakkınız ya da rüçhan kuponlarınız size tanımlanıyor. Bunu e, birlikte çalıştığınız aracı kurumdan ya da e, işlem yaptığınız aracı kurumdan görüntüleyebilirsiniz. Portföyünüz kısmında görünmeye başlıyor. Asgari olarak on beş gün, en fazla altmış gün içerisinde rüçhan hakkınızı kullanmanız gerekiyor. Şimdi rüçhan hakkını kullanmaya karar verdiniz ve e, yeni hisse senetlerden öncelikli olarak alma hakkınız var. E, yeni hisse senetlerini elde ettiniz ve kullandınız. O halde sizin yeni paylarınız yine aynı şekilde e, bin adet daha eklediğinizi düşünürseniz iki bin adet payınız var. E, şirketin toplamda on bin adet hisse senedi var. Baktığınızda yine yüzde yirmi ortaklığınız devam ediyor.
Bunu arttırabilirsiniz. Ee, nasıl uygun görüyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. İkinci bir seçenek, hayır ben rüçhan hakkımı kullanmak istemiyorum dersiniz. O zaman da rüçhan hakkınızı satarsınız. Rüçhan hakkı satışlarınız da maksimum altmış gün içerisinde e, gerçekleşmesi gerekiyor. Rüçhan hakkınızı sattığınızda ne olur? E, bin adet payınız vardı. Yine bin adet payınız kalır. Eğer o bin adet payınızı satmadıysanız. E, elde edebileceğiniz bin adet daha pay kullanmak istemediniz. Toplamda şirketin on bin adet payı var. Sizin ortaklığınız artık yüzde yirmi değil yüzde ona düşmüş olur. Yani rüçhan aslında bu yüzden önemli ve o rüçhan hakkını kullanma e, sürenizi aştığınız zamanda da ne oluyor? Rüçhan hakkınız yanıyor. Bu şekilde rüçhan hakkını ifade etmek mümkün. Rüçhan hakkının tek taraflı bir e, hak olduğunu ve tek taraflı bir kabulün yeterli olduğunu belirtmekte fayda var. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.